Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. beş yaşındaki oğlunun nasıl öldürüldüğünü anlattı. dört ayı aşkın süredir işgalci Çin tarafından uygulanan sıfır Covid politikası kapsamında sözde salgın önleme bahanesiyle Doğu Türkistan'da keyfi karantina uygulamaları acımasız bir biçimde devam ediyor. Açlık soykırımıyla karşı karşıya kalan Müslüman halkın her gün bin ölüp dirildiği video görüntüleri sosyal medyada infial yarattı. Açık kaynaklardan elde edilen söz konusu videoların bazıları Çin rejiminin politikaları Uygur Türklerini nasıl öldürmeye yönelik olduğunun delili olarak kabul ediliyor. iki Aralık sosyal medyada yayılan on bir dakikalık video görüntüsü, mazlum halkın hala umudunu yitirmediği, akan kan ve gözyaşların boşa gitmeyeceği, Çin mezalimine karşı ayakta kalma mücadelesini sürdüreceğini gösteriyor. Farklı zaman dilimlerinde çekilmiş görüntülerde Doğu Türkistan'ın malum bir şehrinde yaşayan Uygur Türk'ü genç anne, beş yaşındaki oğlunun açlık soykırımı sırasında göz göre göre yetkililerce nasıl ölüme itildiğini anlattı. Bilgilere göre genç anne, beş yaşındaki oğlunun on bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde başlayan hastalığını tedavi ettirmek için birçok defa yerel yetkililere izin vermesi için yalvarıyor. Ancak salgın bahanesiyle çocuğun hastaneye götürülmesine bir türlü izin verilmiyor. Evlerine kapatılan biçare genç anne yasağı delerek izinsiz bir şekilde hastaneye çocuğu getirdiğinde ise kabul edilmiyor. Genç annenin anlattıklarına göre sözde salgın başlayıp herkes eve kapatıldıktan bir hafta sonra on bir Ağustos'ta ateşi çıkmaya başlayan çocuğun üç ay boyunca kırk derecenin altına hiç düşmediği, neticede beş yaşındaki masum oğlunun on bir Kasım'da hayatını kaybettiği, çaresizlikten ne yapacağını bilmeyen genç anne, Çin'in gerçek yüzünü tüm dünyaya göstermek için acılarını bir kenara bırakıp bu vahşeti ifşa etme kararı aldığını söylüyor. Genç anne zorunlu karantina sürecinde Çinli işgalcilere çocuğunu kurtarmak için bir aydan fazla yalvardıktan sonra hastaneye götürülmek için izin alabildiğini, çocuk hastaneye götürüldüğünde ise hastalık artık son aşamaya geldiği ve çocuğun iç organlarının iflas ettiğini öğreniyor.
Dünyası başına yıkılan genç anne, Doğu Türkistan'da süregelen vahşeti tüm şehit annelere adına kanıt bırakmak amacıyla bu videoyu kaydetmekte olduğunu anlatarak, gözümden gözyaşları akıyor ama yüreğimden kan akıyor. Bu haksızlığın karşısında intikam ateşiyle yüreğim yanıyor. Bu ateş kendi çocuğum öldüğü için değil, benim gibi sayısız annenin yüreğinde yanan öfke ve haksızlığa karşı çaresizliğin ateşidir ifadeleriyle durumu özetliyor. Çin'in Doğu Türkistan'da devam eden insanlık dışı suçları hakkında söyleyecek çok fazla şey olduğunu dile getiren genç anne, mevcut durumu konuşmaya kimsenin cesareti yetmez. Ama bir gün bu ateş dünyayı yakacak. Elbette hesap günü gelecek ve şehitlerin hesabı sorulacak. Umarım bunca gözyaşı, dökülen kanlar boşuna değildir. Çünkü biz biçareyiz, birçok şeye çare olamadık diyerek Doğu Türkistan'daki durumun ne kadar vahim olduğunu gözler önüne seriyor. altmış beş Sivil Toplum Kuruluşu'ndan Çin Konsolosluğu önünde eylem. Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi Genç İ H H ve Genç İ D S B öncülüğünde dört Aralık İstanbul Fatih Camii'nde Doğu Türkistan'daki devam eden soykırıma karşı sabah namazı buluşması düzenlendi. Sabah namazı sonrası şehitler için hatim duası yapılırken çeşitli sivil toplum kuruluşları başkanları soykırıma karşı ayrı ayrı konuşmalarda bulundu. Öğle saatlerine doğru İstanbul'un Sarıyer Tarabya sahilinde bulunan Çin Başkonsolosluğu önünde toplanan kalabalık bir grup, Çin hükümetinin Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yönelik uyguladığı politikaları protesto etti. Fikirde Birlik ve Mücadele Platformu, Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği başta olmak üzere altmış beş sivil toplum kuruluşu ortaklaşarak düzenlenen eylemde göstericiler, Çin rejim hükümetinin Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yönelik uyguladığı politikaları sloganlar atarak protesto etti. Polisin geniş güvenlik önlemi aldığı eylem, konsolosluğa çıkan yolun kapatılması nedeniyle sahilde yapıldı. Basın açıklamasını Fikirde Birlik ve Mücadele Platformu Başkanı Sayın Kürşat Mican yaptı.
Bilindiği üzere Çin, Doğu Türkistan'ımızı işgal ettiği günden beri soydaşlarımızı baskı altında tutuyor. Sistematik bir şekilde etnik ve kültürel yönden asimilasyona ve soykırıma tabi tutuyor. Şöyle ki alimlerini, akademisyenlerini, sanatçılarını, iş adamlarını, kanaat önderlerini ve Türkiye başta olmak üzere ülke dışında okuyan öğrencilerin ailelerini sözde ıslah kampları adı altında Nazi kamplarına benzeyen toplama kamplarında işkenceyle ve zehirleyerek öldürüyorlar.
Basın açıklamasından sonra konuşan Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği Başkanı Sayın Hidayetullah Oğuzhan, Ürümçi'deki elim olayda hayatını kaybedenlere başsağlığı dileyerek işgalci Çin'in yetmiş üç yıla aşkın süredir devam ettirdiği sistematik soykırımın son dört aydır Çin rejiminin sözde sıfır Covid politikası adı altında uyguladığı salgın önlemleriyle meşrulaştırılmaya çalışıldığını, oysa dört aydır süren açlık soykırımı sırasında binin üzerinde halkın açlıktan veya hasta olup tedavi görme imkanı bulamadığı için ve dahi uzun süreli tecrit yüzünden bunalıma girerek intihar eylemine giriştiğini, yüksek binalardan kendini aşağı atan insanların olduğunu, bütün bu olayların görüntü kayıtlarıyla sabit olduğunu söyledi. İnsanlık dünyasının belki bugüne kadar gördüğü en acımasızca zulmün Doğu Türkistan'da yaşanmakta olduğunu söyleyen Oğuzhan, şu an burada altmış beş sivil toplum kuruluşunun ortaklaşa başlattığı protesto dalgasının bütün dünyaya yayılmasını, zulme karşı verilen tepkilerin sadece burada kalmamasını, özellikle de Türkiye'nin seksen bir vilayetinde Doğu Türkistan için kamuoyunun Çin karşıtı eyleme geçmesi gerektiğini belirterek şunları söyledi.
İçerisinde tamamen dünyanın göz önünde. Doğu Türkistan'a bakın ey millet, ey insanlık, ey İslam dünyası, ey süper güçler, bak ben ne yapıyorum diye gözümüze gözünüze soka soka Doğu Türkistan'ı dünyadan kapattı. Tecrit etti. Milyonlarca sekiz milyon insanı kamplara kapattı. Evleri yetmedi. Evlerimizde bacılarımızın, annelerimizin yattığı yataklara Çinlileri yerleştirdi. Kızlarımızı Çinlilere köle etti. Bu mesele uluslararası menfaat ve çıkarlar, siyasi ve ticari askeri menfaatleri karşılığında bu şekilde sessiz kalınırsa, bu meseleye dümen altı veya halı altına süpürülürse bu mesele çözülecek mi acaba? Bizim sessiz kalmamız bu meseleyi tekrar sizlerin önünüze gel gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Bu çok yaşadık. Her zaman Doğu Türkistan'da bir katliam yaşandı. Halkımız sokağa indi. Bakıyoruz arkamızda kimse yok. Doğu Türkistan'da insanlık var. İnsan evladı var. Doğu Türkistan'da ümmetin bir ciğer parçası var. Bir ümmet yaşıyor. Doğu Türkistan'da Türklükse sizin soydaşlarınız yaşıyor.
Akabinde Türkiye'de bilgisayar mühendisliği okuyan yirmi iki yaşındaki Muhammed Mehmet Ali, Ürümçi yangın faciasında hayatını kaybeden aile üyeleri hakkında konuşarak şu ifadeleri kullandı.
Ben buradan Türkiye başta olmak üzere tüm dünyaya ve İslam dünyasına ve insan haklarına sesleniyorum. Ve Çin hükümetine sesleniyorum. Benim babam nerede? Benim abim nerede? Benim diğer kardeşlerim nerede? Nerede? Ve buna tüm dünyanın ve Türkiye başta olmak üzere kimsenin sessiz kalmamasını istiyorum.
Eyleme katılanlar Doğu Türkistan Alimler Birliği üyesi Ömer Karacım tarafından yapılan duanın ardından olaysız bir şekilde dağıldı. Akşam saat yirmi sularında Anadolu Gençlik Derneği İstanbul Şubesi, Çin İstanbul Başkonsolosluğu önünde çeşitli sloganlar atarak Çin'in Doğu Türkistan politikasını protesto etti. Anadolu Gençlik Derneği İstanbul İl Başkanı Mehmet Yaroğlu, burada yaptığı açıklamada Doğu Türkistan'da yaşanan zulümlere karşı olduklarını göstermek için toplandıklarını söyledi. Çin devletinin Doğu Türkistan'daki politikalarına tepki gösteren Yaroğlu, Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz evlerinden, çocuk ve eşlerinden, anne babalarından, akraba ve arkadaşlarından, işlerinden, okullarından kopartılarak dar bir coğrafyaya sıkıştırılmakta ve dünyanın geri kalanıyla her türlü bağları kesilmektedir dedi. Akabinde Doğu Türkistanlı mağdurlar yaşadıkları zulmü anlattı. Açıklamanın ardından Doğu Türkistan için dualar edildi. Grup daha sonra dağıldı. Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.